Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Evet arkadaşlar, ben diğer bölüm demir set oldum. Zaten çok bir şey yoktu. Sadece pantolonu yaptım. Arkadaşlar bir de bunu buldum. Bunu piramitten çıktı arkadaşlar. Bir tane maşefe denk geldim. Göstereyim size. Odun aldım. Evet, odun aldım. Odun aldım da daha fazla alacağım. Bu yetmez arkadaşlar. Evet, burada elmas toplayacağız galiba. Başka ne bulmuşuz? İtmeyi, alevi bulmuşuz. Uzun menzilli hasar koruması. Başka da bir şey bulmamışız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu çok güzel bir maşef bulduk şansımız ama o kadar da güzel değil çünkü sandık yani çok karmaşık bir maşef. Burada her an düşersem ölürüm arkadaşlar. Bir de yaratıklar da var. Yani çok sıkıntı. Aha doğru arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Ben bir şey unuttum ya. Şu barışçıldaydı, şunu normal yapayım. Bir ara bir şey oldu da o yüzden barışçılı aldıydım oyunu. Sonra da çıkmıştım veya elim kaymıştır, bilmiyorum artık. Biz kaçıncı katmandayız? Hemen bakıyorum hemşerim. Bakıyorum yirmi bir ama eksi değil tabi. Sadece yirmi bir. Şuradan gidiyorum ben. Aşağı daha sonra ineriz ama şimdi dur, ben niye şey yapmıyorum ya? Üstüm çok dolu arkadaşlar, anlatamam yani. Ben neyse bu oyunda üstü dolu olan insan yani gıcık kapalım, izlemem, atlatılım oraları. Çok sevmem yani, üstüm niye dolu beni? Kendimi de sevmiyorum artık o zaman. Şunu atalım. Tam bir komando. Şunu atalım. Sen gel. Evet. Buraya inelim arkadaşlar. Şimdiki amacımız aslında elmas. Evet. De gene biraz demir toplamamız lazım. Demirliğimizi az ölüsü falan yapacağız. Yedek kazma yani önemli şeyler arkadaşlar. Aha. Kömür güzel. Güzel. De bende kömür yok muydu? Ya. Sandık var. Şunu var. Neyi atabilirim? Bu, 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 bu. Niye atacağım? Zaten burada köpek olmadığı için şunu atıyorum. Meşale var zaten. İsim etiketini alacağım. Obsidiyeni atamam. Taşı atabilirim.
Ama blok yaparken ben ne kullanacağım? Tahtayı kullanamam. Çok değerli. At zırhı. Dur. Abi bana ne at zırhından ya. At şuraya. At var da yani köylerden çıkal da zırha yani koymam ben de. Bu durum bir geldi. Üstüm çok dolu şu an yani. Dolu. Arkadaşlar ben diğer videoda baktım da meşale koymadığım zaman yani kapkaranlık. O yüzden meşale koyacağım. Ben şu kılıcı zaten şu ağları kırmak için yaptım. Bundan sonra ben baltayla savaşmayacağım ya. Kı kılıç yapacağım. Öyle olmuyor. Bunu, onu fark ettim. Aşağı bakalım. Aslında şu an benim, benim amacım elmas. Unutuyorum. Ben kendim görüyorum. Belki siz görmüyorsunuz. Hani unutuyorum. O yüzden şimdi koyayım aklıma gelmişken. Şuradan şöyle. Aha biz bu sandığı açtık deme, açtık. Şuradan çıkayım ben bir. Şuraya bir inelim. Bir şey yok burada da. İnşallah siz net görebiliyorsunuz yani meşale koyuyorum da inşallah görüyorsunuzdur. Hop. Maalesef şimdi hiç yiyesim yok biliyor musun? Şu aşağı atlayasım var benim. Aş klik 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 bir ses duydum. Bir dakika. Ya babana gel. Dur, dur bir ses daha duydum aha. Gene tipsiz. Patlasaydı ya üf. Aşağı indim de şimdi bu beni öldürür. Dur şeylerin sesini çok duyamıyorum ya. Şu oyuncular düşman canlılar. Şunu azıcık aç hele. Çevreyi de azıcık şöyle. Ha ben niye duyamadığımı biliyorum ya. Şuradaki ses de... Oğlum ne oluyor? Öleceğim, öleceğim. Dur. Y- yatak niye koymadım? Kimse yok değil mi? Yatak koy acil. Yok. Bas. Evet. Uyumaya gerek yok. Ben şuraya bir meşale koyayım sizin için. Siz göremiyorsunuz çünkü biliyorum. Şurada da ış- Şu an hiç etrafına bakmıyorum. Sadece meşale koyacağım şu an. Eksi kaçtayım onu da bilmiyorum ki. Hocam bir salın mısınız beni? Bir salın. Bir dakika.
Oğlum bu creeper'lar aslında biraz işe yarıyor ya. Vallahi ya. Hadi şu zombiye vur. Saldır bakayım. Köylü zombi vur. Evet hadi savaşın. Yes. Oğlum. Bu da zeka ya. <laughs> Adamları savaştırıyorum. Altından neyin alacağım da yaratıklar bana şu an etrafı aydınlatayım da onlar doğmasın. Yaratıklar bana çok sıkıntı şu an. Her yere meşale koyuyorum şu an, her yere. Ananı satayım, düşüyordum. Evet. Evet. Evet, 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 evet. Arkadaşlar evet. Bıkmadınız mı oğlum ya? Bu arada şu çıktığında çok sevindim ya şablon. En azından yatağım burada. Son üç tane kaldı. Onları şurada da koyayım. Bir şurada. İki de şuraya. Yaratık doğmasın yeter. İşte şimdi yağmalayacağım burayı. Eksi kaçtayım? Bir dakika. F üç. Eksi on sekiz. Eksi elliye inmem lazım benim. Hop. Dın. Ah. Kime hava atıyorsun oğlum? Kimse yok deme, alayım. Oğlum ne kadar yaratık var bu memlekette ya. Şuraya ben birisi geliyor mu? Şu zombi köylüyü boş ver, ben bir meşale yapayım. O gel geliyor değil mi? Neyse. Creeper'dan korkuyorum. Şu an beni Creeper'lar öldürürler de. Ananı, şunu at, şunu at. Gel lan, seni odunla öldürürüm. Öl kahrolası. Bu arada benim o baltam kır, kırılacak birazdan, ben yaparım, sıkıntı değil ya. Enderman var. Aha şunların üçünü savaştırdım, dur. Şunların üçünü savaştırdım ben. Savaşın lan. Arkadaşlar şu an siz göremiyorsunuz çünkü meşale koymadım. Koyayım şöyle. Ama bir dakika. Sıkın. Aha. Onlar savaşıyordur. Şunlar savaşsın. Oğlum bana ne sıkıyorsunuz? Şu an herkes savaşıyor. Sen de benimsin. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Kim kim savaşıyor? Bana da can, canım az şu an.
Yemek ye acil. Hocam bir ok daha yedim mi şimdi ölmemişti çünkü yemek yedim. Altın alayım. Şu an niye üstüm çok altını ben nasıl alacağım? Kemikleri atıyorum hemşerim ben. Kemikleri attım. Eksi on yedi de elmas çıkmaz oğlum. elli eksi elliye gideceğiz dur. Ama ben aslında şu an buradaki altınları da demdemini alayım. Sonra şerit madenci eksi elliye alayım. Oradan kazıyım işte. Çok zekiyim ya. Allah Allah. Şuraya bir tane. Hadi ya. Demir yok mu oğlum kocaman yerde? Daha demin bir sürü görüyordum ben. Nerede onlar? Kaçmışlar galiba. Demirler yürüyebiliyor muydu lan? Allah Allah. Şu an arkamdaki creeper ge- geliyor mu? Bir şey yok değil mi? Yaratık ne? Şurada bir örümcek var. Örümcekten bir şey olmaz. Ben bir yemek yiyeyim öyle öl öleceğim çünkü. Şuraya bir geçeyim, canıma hiç dikkat etmiyorum. Şuraya bir saklanayım. Arkamdan gelenler göle, göle, göremesin beni. Yoksa öle, öleceğim yani. <clears throat> Alalım. Bunları da alalım. Şunları alalım. Aha dur, meşaleyi koy. Gel gel. Bekle. Haydi lan. Hadi bakayım kankam. Arkadaşlar sizi iki dakika bekleteceğim. Geldim arkadaşlar. Demirleri aldık. Şimdi şerit yapayım mı? Dur, her şeyi almadık. Her şeyi yağmalayacağım. Onunu satayım. Eşyalar gitti mi? İyi ki yatağa koymuşum. Aga ben kalkan çek. Creeper'a doğru kalkanı çekmedim doğru. Oğlum eşyalar patlamasın yeter. Eşyalar patlamadı değil mi? Oh. Ama hepsi uçuşmuş lan. Patlayan kennet. Aga bir salır mısınız beni?
Aga yine yapıyorum. Katlanamayacağım çünkü daha fazla. Şu eşyaları almama bile izin vermiyorlar. Uçacak eşyalar. Bence bir şeyler kayboldu ya. Arkadaşlar üzgünüm ya. Yine yaptım. Vallahi da yine yaptım şimdi. Haklısınız. Ben hani haklısınız, şu an yine yaptım ben. Ama mecburdum yani. Ne yapabilirim? He, ben de insanım oğlum. Şunu aldım, şunu aldım. Sen şu... Oğlum bu taşı ben atmamışım. Yok, atmamıştım doğru. Şimdi benim kazmam patlamış mı? Bir şey patladı çünkü abi, biliyordum. Yok, patlamamıştır ya. Kazmam ciddi ciddi patladı mı şu an? Patlamamıştır ya. Aha, patlamamış. Şunu atalım. Dur şurada ben bir üstümü ay- ayarlayabilir miyim hocam? Şimdi sen şu sen şuraya geç. Sen, sen şurada dur. Yemek, yemek nerede? Ekmekler nerede lan? Lan ekmekler yok. Şuradaki bakır. Bir dakika ya, ben niye meşale koymuyorum ki? Ekmeklerim. Ekmek. Ekmeklerim. Ekmeklerim. Uh, en değerli şey ekmek. Arkadaşlar şimdi başlatayım, daha demin yine yapmış olabilirim ama bir şey olmaz. Başlattım. Şimdi direkt doğallar bak izle. Şurada demir görmüştüm, onları da alayım. Arkadaşlar. Şuraya bir tane meşale ko- koyayım ben. Şuraya da. Ki bak. Ne o? Şuradaki şeyi ben koymuştum. Şimdi şerit yapacağım. İkili yapacağım çünkü her an şey düşme şansımız var. Düşersem ölürüm çünkü. Arkadaşlar ben selbet bulup mu gelsem? Hadi lan, köy bulup selbet bulacağız hadi. Çok iddialıyım ama şuradaki maaşı. Aga ben nasıl çıkacağım buradan? Dın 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 dın. Evet, çok haklı bir soru sordum. Şimdi ben bu yatağı kılayım mı kılmayayım mı? Ya bu burada dolsun, ben öldüğüm an her an koyacağım bunu çünkü her an. Yani ölüme yakın olduğum her an koyacağım yatağı. Ama eğer creeper olursa, patlatırsa yatağı, işte o zaman söverim. Gerçekten işte o zaman söverim. Daha demin ben ama kalkanı tutmuştum. Bu oyun çok yine ya. Allah Allah. Et sen şurada dur. Dakika çok zor ya. Ben nasıl çıkayım buradan? İskelet bulacak bak şimdi. Gideceğim tahtalı köye.
İskelet ses. Ya inşallah şey çıkmaz ya. Ben buraya nereden gelmiştim? Aa! Marşef'ten geldim. Şimdi daha mı yukarıda? Ben nereye düştüm ya? Dur tamam dur. Abi bu böyle kas şey kısımda da şey yapma şeyi de var ya. Ya ya lav. Dur ikili kazayım dur. Bekle. Lav düşmez çünkü lav sesi almıyorum şu anda. Ama çakıl düşerse ne yapacağız? Kürek de yok. Dur. Doğru. Bu taktiği unutmadım kanka. Evet böyle kazacağım. Şimdi sonra bunu, bunu kıracağız. Böyle yapacağız. İkili kazacağım ama. Ben bir çıkabilirsem ikili kazacağım. Doğru. Meşaleyi koymayı unuttum. Neyse. Yani dışarı çıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar ben videoda şu selbeti şey ya çıkartırım. Tam beş dakika sonra video bitecek. O yüzden böyle söyledim. O yüzden ben selbeti çıkartırım yani arkadaşlar kendim. O oynarım. Yani öyle yapalım. Ben kendim çıkartacağım. Çıkartırım. Ama almam sizi. Zümrüt kasarım. Ana zümrüt sıkıntı. O zaman okçu yapacağız. Çakıl lazım. Okçu yapacağız. Dur benim bir taktiğim var ya. Kil satacağım. O çok güzel bir taktik. Çok basit yani. Direkt. Nasıl desem çok hızlı kasılıyor. Odun yok ki zaten. Lan ben niye odun almadım? Neyse dokuz tane var. dokuz tane var. Tamam ben sadece kalkan yapalım. Bir de crafting table. Başka da bir şey yapmam odunla. Ev falan aman diyeyim hiç yapmam. Dakika buluyorum bitti sen gel. Andezit. Aga dur ben niye ikili kazmıyorum unuttum. Ka- kazmam bitecek. Neyse ki yedek vardı. Sen şunun yerine geç. Ananı satayım. Bizim benim şans da anca bu zaten arkadaşlar. Ne yapacağım ben şimdi? Nane yemedim mi? Ananı satayım. Ödüm koptu. Aga yukarıda maden var. Yapma bunu bana ya. Büyülü altın elmayı mı yesem? Yesem mi? Aga yiyeceğim ya. Şurada birisi var zaten. Yiyorum. Yedim. Hadi şimdi gelin lan. Dur.
Creeper inşallah yoktur. Nereye geldim? Neyse. Neyse. Blok ver bana. Neyse ben gidiyorum. Niye sessiz konuşuyorum onu da bilmiyorum ki. Meşaleyi koy. Şimdilik ver. Ben gidiyorum, bir çıkamadım şu lanet olası yerden arkadaşlar ya. Arkadaşlar bence videomuzu burada bir videomuzu burada bitsin. Dur ben şu meşaleyi koyayım. Evet arkadaşlar, bu bölümü de sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Abone olup like atın ha.